Evet arkadaşlar, yılın en karanlık günlerinde nasıl huzur buluruz? Diğer konularla birleştirmeye çalışayım. Yılın en uzun gecelerini yaşıyoruz ya şu an. Son haftaya falan gireceğiz neredeyse. Son 10 gündeyiz. Son 10 karanlık gündeyiz arkadaşlar. Daha doğrusu 3 hafta böyle karanlık geçecek. Ondan sonraki 10 günde onun tekrarı olacak. Yılın en karanlık 3 haftasına giriyoruz yani şu an. Bugünden itibaren. Yani şeye kadar, aralığın son gününe kadar olan süreç yılın en karanlık 3 haftası. Evet, yılın en karanlık günlerinde nasıl huzur buluruz? Birincisi o uykuyla ilgili söylediğim problemleri avantaja çevirebiliriz arkadaşlar. Yani karanlıkta uyuyoruz, aydınlıkta uyumuyoruz. Çünkü gündüz uykusu gece uykusunun yerini tutmuyor. Fiziksel harekette bulunuyoruz. Yani beyin jimnastiği yapıyoruz. Matematikle, sayılarla ya da dillerle, herhangi bir dil öğrenerek ya da işte sayısal işlem yaparak artık asal sayılardaki polinomları mı kullanıyorsunuz? Normal hoşunuza giden herhangi bir sayısal matematiksel işlem olabilir. Ya matematik çok derin bir konu. İşte sevdiğiniz tarafından tutun yani. Aslında fizik, kimya gibi konularda da çok matematik var da onların yani onları öğrenmenin yolları biraz daha sıkıntılı. Yani biraz daha onları açıklamak zaman alıyor. Yani mesela böyle kısa videolara sığdıramayız. Fizikti, kuantum mekaniğiydi, işte moleküler biyolojiydi, organik sentez var mesela kimyada bir sürü Nobel ödülü almış konu. Ben organik sentez dersi de aldım yani. Bütün bunları zamana sığdırmak zor arkadaşlar. Ama Akdeniz Üniversitesi'nde bir elektrik öğrencisinin söylediği gibi tıp konuları benim kadar bilen ne tıp öğrencisi bulabilirsiniz ne de bir hoca bulabilirsiniz. O yüzden maalesef tüm bilgime rağmen insanlar bunu anlamak istemiyorlar. Neyse, tıbbın kutsal kitabı da Antalya'da kaldı zaten. Ona tekrar kavuşacağız, kurtaracağız arkadaşlar Finike'deki kitapları. Bendeki tüm kitapları insanlara hediye ederek bir yolunu bulup oraya kadar gidip bizim otel sahibini ikna edip alacağız. Yani kitaplarımızı. Orada da çok güzel kitaplar var gerçekten. Tüm Türkiye'yi anlatan İtalyanca bir kitap var. Parma'da basılmış çok güzel bir kitap. Ya evet. Bu mevsimde aslında Antalya'yı bile tavsiye ederim. En azından güneşli günler bu kadar uzun değil. Gerçi Türkiye'de her yerin iklimi ve yani gece gündüz süreci eşit gibi görünse de yine de Türkiye büyük ülke. Güneyde bu kadar uzun sürmüyor geceler.
Bir de soğukla karanlık depreştiriyor insanlar arkadaşlar. İşte bol bol sıcak içecek içmek lazım ama sevdiğiniz içeceklerden. Ha bak, en önemli konuyu hatırladım. Huzur bulma konusunda. Kahve belli saatten sonra içilmiyormuş arkadaşlar. Bunu eczacılık derslerinde de söylediler hocalar. Normalde gündüz vakti içilmesi gereken bir şeymiş. Gece geç saat kahve içerseniz sizi uyutmaz. Hele espresso shot falan hayatta içmeyin. O zaten sizde huzur falan bırakmaz yani. Gerçekten yani sıcak içecek için ama sadece kahve olmasın. Sadece erken saatlerde kahve için, geç saatlerde biraz daha hafif şeyler için. Hot chocolate mı içiyorsunuz artık? Meyve suyu da tabi sıkıntılı bu mevsimde, havalar soğuk olduğu için özellikle kuzeyde. Antalya'dakilerin öyle bir özgürlüğü var tabi, onlar istediğini içsinler. Mersin, Antalya güzel memleketler yani, her şeye rağmen özledim vallahi her ikisini de. Hatay'ı da özledim. Hatay'dan çok insanla karşılaşıyorum yakın zamanlarda. Evet, en az 3 tane ilginç insanla karşılaştım son 10 gün içinde Hatay'dan. Evet arkadaşlar, bir zamanlar çok giderdim. Evet, huzur belki de Akdeniz'de. Mümkünse Akdeniz'e gidin. Bunu da söyleyeyim. Bu da formülün bir parçası. Ona da dedim zaten git gez diye hep. Yani Hatay, Maraş bölgesinden arkadaşlar vardı yanında. Ankara'da büyümüş bir arkadaş. Onlar da götüreceklermiş zaten, planlamışlar. Yani burada huzursuz hisseden herkes gitsin. Yani şey yapsın yani. Böyle mesela İtalya'da huzur arayanlara gerçekten Sardinya adasını yazıyorlar reçeteye. Go to Sardinia. If you feel depressed, go to Sardinia. This is the solution to your problem. Anladın? Yani İngilizce söyledim de amacınız huzur bulmaksa diyorlar işte Tropical Paradise tanımındaki Sardinya'nın diğer ismi de Polinezya Italiana. İtalyan Polinezyası. Yani Polinezya normalde Tahiti'dir ya. Bora Bora, Tahiti, Moorea, Kaledonya. Oralar çok güzel yerler işte. Bu ismi ben koymuş da olabilirim ama Sardinya adasını çok sevdiğim için Polinezya Italiana kelimesini bir yerden görmemiş bile olabilirim. Sardinya'yı bayağı seviyorum arkadaşlar. Sevdiğiniz şeyleri hatırlayın. En önemli çözüm bu aslında. Püf noktası. Bu gerçekten yapılması en zor videolardan biriydi, yaptım arkadaşlar. Hepinizi bunalımdan çıkaramayabilirim ama umarım faydalı olmuştur. İyi günler. Have a nice day. Bye.